Evet, otelimizdeyiz.
Evet, otelimizde Mısır'a gideceğiz.
Bu gece Kahire'ye gideceğiz.
Şimdi hazırlıklar tamam. Ümit Usta, hayırdır, bıçağı ne yapıyorsun?
Abi bedevilerden 1 dolara pataya aldım.
Pataya meyvesi. Bu ne lan? Bilmediğin şeyler almış gelmişsin.
Vallahi bakacağız abi pataya orada çocuk.
Lan zehirlenmeyelim.
Ha?
Zehirlenmeyelim. Çölde mi yetişirmiş bu?
Vallahi ben bilmem abi. Kestim abi.
Allah Allah. Pataya ne oğlum? Ne kavuna benziyor.
Vallahi bakacağız abi.
Allah Allah. Oğlum bildiğin kavunun da.
Oğlum kapak mı ne lan bu?
Süs kabağına benzeyen de. Arkadaş.
Bir bakalım be.
Tadına bak bakalım. Önce zehirlenirse sen zehirlen de. Ondan sonra ben de yiyeyim. Ne tadı güzel mi?
Güzel lan.
Allah Allah.
Vallahi. Çok güzel abi ya.
Pataya mıdır, putaya mıdır?
Bakar mısın abi şuna?
Kes bakalım bir de ben yiyelim. Aslında biz bir yeme içme paylaşmıyoruz da. Değişik bir şey olunca paylaştık.
Çok güzel abi ya.
Pataya neymiş?
1 dolar abi. Bizim Türkiye'den alsak abi bunu 400-500 lira.
Abi kavunun daha değişik tadı gibi var değil mi?
Aynen öyle.
Afiyet olsun bakalım kardeşim.
Sağ ol arkadaşım.